Ha, aptala bak.
Aa, aptala bak.
Seriden cam bas aga.
Seriden cam bas aga.
Kerem bizim adam yaşıyor.
Adamlar hala karşı dağdaki adamlar.
İzle ver. Geldim reis.
<clears throat> Abi bizim adamın loot seninkinden bir tık iyi o kadar. Çok kötü durumdasınız.
Arabamız var ama. Abi hiç adam ölmedi mi buralarda?
Yok. Arkada öldü, o da alan dışı.
Abi peki kaç kişi hayatta? 7 kişi. Yani bizim dışımızda en az 2 takım var.
Hı hı.
Turuncu adamlar var. Reis bak bunlar birbirlerini yesinler. Ben
Kerem bizim adamın yanına git. Bizim adamın yanı çok iyi.
Kanka yola yatarız. Bırak arabayı. Ben arkayı tutuyorum.
He.
Adamlar 4 kişi kalmış olabilir. En kötü arabayla üstlerine basayım mı?
Hayır hayır, kal kal kal.
4 vs 2 atamayız ama şu an bendeki silahla.
Ne var sende?
UMP var.
Bu
Al al.
Adam barrel'ını sana veriyor. M4'ü verdi.
Eyvallah.
Bana şey atsana. 7.62.
Hiç yok. <laughs> Mermi yok mu?
30 mermim var amına koyayım.
Al al atla <laughs> silah al.
M4'ü geri ver ona. <clears throat> İyi yerdesiniz.
Mal lan bunlar. Alırız he.
Üçü yan yana.
Abi şu an piklemeniz çok saçma. Hayır hayır Kerem hayır. Can basacak bir şeyin yok.
Aa gel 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 gel.
Bırak bırak sürünsün gelsin.
Gel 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 gel. Gel. Gel.
<laughs> Hazır yemek.
Gel. Gel. Orospu evladı gel. Ananı sikeyim şimdi seni, gel.
Git mermi al ondan, mermi al. Aha. Can bas. Bir şey yap. 16 saniye.
Reis iki kişi kaldı. Hadi.
Ben de aldım.
Bastı. Bastı.
Kime bastı?
Aha lan.
Az canı var. Lan şuraya bomba atsan ölürler ha. Soldan pikliyor. Pikliyor soldan. Ben sana yine soldan pikliyor bak burada. Açıldı kanka, iyice sola açıldı.
Kerem onlar alana gelecek.
Biri sola açıldı. İkisi de sola açıldı. Koşturuyorlar bak. Mark attım bak. Önüne çıkacak. Bir alan dışı kaldı.
Helal lan.
Helal olsun lan.